Bunlar resmen ilişki yaşıyor. İnanmıyorum.
İpek kızım.
Kızım mı? Sen beni nasıl buldun? Emine abla değil mi? O söyledi burada olduğumu.
İpek seni o kadar merak ettim ki.
Parayı da sen gönderdin değil mi? Şimdi otelden ayrılıyorum. Senin parasını ödediğim bir yerde bir gece daha kalamam.
İpek, ne olur biraz oturup konuşalım. Beni hiç değilse bir dakika dinle. Sana anlatacak o kadar çok şeyim var ki.
Evet. Bana anlatacak çok şeyiniz olduğuna eminim Selda Hanım.
İpek, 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 İpek.
Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Bırak artık peşimi.
İpekçim, bak. Beni dinlemen lazım. Eğer beni dinlemezsen buradan ayrılmayacağım.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Sana anlatacaklarım var İpek. Beni dinlemeni istiyorum.
Ne söyleyeceksen çabuk söyle.
İpek, oturur musun? Lütfen.
Sen beni Ayşe'nin kucağına bırakırken neler hissediyordun? Ya da o çok istediği oğlunu kocanın kucağına verirken neler düşündün? Hiç mi vicdanın sızlamadı senin?
Düşündüğün gibi değil.
Düşündüğüm gibi değilse nasıl o zaman? Sen beni vicdansızca bırakıp gittin.
Küçük bir hediye.
Yani Kerim çok naziksin. Teşekkür ederim ama bana böyle hediyeler almamanı söylemiştim.
Nesrin, eğer bu hediyeyi kabul etmezsen çok kırılırım. Böylesi güzel ellere, böyle narin parmaklara ancak bu kadar şık bir yüzük yakışırdı.
Çok güzel. Yani çok teşekkür ederim. Kerim, ben senin yanında o kadar mutluyum ki. Bana kendimi çok özel hissettiriyorsun.
Sen zaten çok özelsin Nesrin. Senin gülüşünü görünce çok mutlu oluyorum. Bu güzel gözlerinden bir damla yaş gelmesine katlanamıyorum inan.
Seni çok seviyorum. Çok.
Odamıza çıkalım mı?
Sesleri duydun mu?
Ben kendi kalp atışımdan başka hiçbir şey duymuyorum.
Yaptıklarımın affı yok biliyorum. Ama ben seni bıraktığımda daha çok pişman olmuştum. O 18 yıl ne kadar zor geçti biliyor musun?
Benim 18 yılım çok güzel geçti. Hatta istersen o güzel geçen 18 yılın sana her gününü tek tek anlatabilirim. Özellikle de son birkaç yılını. Sen benim hayatımı elimden aldın. Bunu kendi rahatın için yaptın. Erkek çocuk vermeseydin kocan seni boşayacaktı değil mi?
O kadar vicdansız değilim peki.
Sinan daha bilmiyor değil mi ne olduğunu?
Yok. Sinan'a bir şey söylemedim.
Onu da annesinden kopardınız. Ve daha hiçbir şeyden haberi yok öyle mi?
Ben onu kendi öz evladım gibi sevdim. Seni de Sinan'ı da hiç kimseyle paylaşamam peki.
Kimseyle paylaşamaz mısın? Sen beni başkasının kucağına bırakıp gittin. Ben 18 sene bir yabancıya anne dedim.
Allah Allah. Ya ne oluyor Allah aşkına?
Sevgilim boş ver. Yani karı koca kavgası filandır. Hadi gel.
Nesrin, önemli bir şey olabilir. Ben gidip bir bakayım.
Ya boş ver hayatım.
Tamam, geliyorum hemen. Tamam.
Nasıl yapabildin? Beni hiç tanımadığın birinin kollarına bırakıp nasıl gidebildin? Senin parasını verdiğin bir yerde ben daha fazla kalamam. Biliyorsun işte, konuşacak hiçbir şeyimiz yok. Verecek bir cevabın yok değil mi?
Bir şey mi oldu efendim?
İçeriden sesler geliyordu da merak ettim.
Başka odalardan da şikayet geldi. Ben ilgileneceğim efendim. Siz isterseniz odanıza geçin.
Sen de bir şeyleri açıklamak için çabalama. Çünkü buna bir mazeretin yok. İpek. Sakın, sakın peşimden gelme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.